Abi! Yusuf abi! Yusuf abi!
Şiran yoluna girmiş. Geliyor ekipler. Tamam.
Evet.
Hemen paldır küldür girmesinler.
Bir defa gelmişti.
Turgay, değil mi? Turgay mı?
Bu bulmadan bırakmayın.
Ümit kesilmez.
Sizlerden biri olsaydı oranın altında. Dünya yerinden ırganırdı, kocamı bırakmaz suların altında. İki tane yavrum var, sordukları zaman göstermeye bir mezar olsun.
Sandalye getir. Sandalye getir. Böyle bir olay oldu. Haber alır almaz bütün imkanlarımızı seferber ettik. Orada sen de görüyorsun. Bak su çok bulanık. 5 tane dalgıç arkadaşımız sürekli altta.
Onu ikna edip buraya sürdüler.
Onunla ilgili de her türlü hem savcımız soruşturma yürütüyor hem biz yürütüyoruz. Oldu mu? Eğer ihmali kusuru varsa herkes bunun sonucuna katlanacak. Oldu mu ya da?
Size tek isteğim kocamı orada bulmadan kimse bir yere ayrılmasın.
Hı. Kesinlikle.
Çocuklarıma göstereceğim bir mezar olsun. Tek isteğim o.
Kesinlikle bulunacak, merak etmeyeceksiniz. Oldu mu? Hepinize söylüyorum. <clears throat> Teyze gel.
Müsaade edin de şu annesi otursun kardeşim.
Teyze geçmiş olsun.
Sağ olun, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yavrumu bir tek bulun, yavrumu bulun, bir tek bulun.
Bulacağız inşallah, değil mi?
Oğul yavrumu bulun da bize getirin, bir kere daha görelim.
Peki. İnşallah.
Oğul belini beşini bıraktı da gitti oğul.
Hadi bak.
Ay küçücük.
Yavrum oğul.
Peki.
Oğlum.
Baba bile demiyor küçücük.
O son beşim 28 yaşlarında oğul.
Oğul, oğul. Oy bir saremi bir kere daha görelim. O salıncak boylu yavrum oğul.
Şirketten de şikayetçiyim, bilerek sürdüler onu oraya. Oradan su geldi.
Arkadaşların da can güvenliği önemli.
Allah onların da yardımcısı olsun.
Şimdi hem bulanık, çok bulanık ve tabanda kayalar var, ağaçlar var.
Oy.
Bu manada tedbirli olmak zorundalar.
İnşallah.
Takviye bir ekip daha geliyor.
İnşallah.
Yani Türkiye'de yapılabilecek her şeyi yapacağız. Dışarıdan da gerekirse destek alacağız.
İnşallah.
Oldu mu? Yani nihayetinde bu deniz değil, göl.
Oldu.
Ucu sonu belli.
İnşallah.
Her türlü imkanı kullanacağız.
İnşallah.
Oldu mu?
İnşallah.
Merak etme.
Çok sağ ol.
Oldu. Senin sağlığın önemli.
Çok sağ ol. Allah hepinizden razı olsun.
Sen de aynı şekilde.
Allah hepinizden razı olsun.
Dua edelim bakalım. Bak hepimiz burada bekliyoruz. Oldu mu? <clears throat> O dediğin konuda Eda bak her türlü
Allah'ıma her zaman duacıyım.
Sonuna kadar arkasındayım.
tamam. Heh. Biz de valilik olarak başlattık soruşturmamızı. Savcımız soruşturmaya başlattı. 10 Şubat Pazartesi günü, yani dün sabah saatlerinde ilimiz Kürtün ilçesinde Özkürtün beldemizde bulunan Süme Deresi üzerinde bir menfez temizliği sırasında özel sektöre ait bir çalışanımız menfez temizliği sırasında ani su basması sonucu yoğun miktarda suyun tazyikiyle sürüklenmek suretiyle Kürtün Baraj Gölü'ne gitmiş durumda. Görgü tanıklarının ifadesinden bu olay netleşti ve Ekrem Şayık isminde 27 yaşında bir çalışanımız maalesef Kürtün Baraj Gölü'ne sürüklenmek suretiyle kayboldu. Olay haber alır almaz bütün imkanlarımızı seferber ettik ve bölgeye intikal ettik. Arama çalışmalarımız devam ediyor. Ümidimiz kurtulmuş olması kendi imkanlarıyla, bu yönüyle aramalarımız devam ediyor. Ancak net olarak görgü şahitlerinin ifadesinden göle sürüklenmek suretiyle gittiği tespit edildikten sonra özellikle su altı arama ekiplerini Rize İl Emniyet Müdürlüğü'nden 5 adet dalgıç polis memuru arkadaşımız bölgeye anında intikal ettirdik. Bunlar su altı çalışmalarına başladılar. Ancak aşırı bulanık olması hasebiyle suyun ve zeminde de balçık olması hasebiyle oldukça zor şartlarda bu çalışma devam ediyor. Takviye olarak diğer Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'ndan da bu konuda uzman ekiplerimizi takviye olarak getirdik. Teknik cihazların gelmesi için çalışmalarımızı başlattık.
İnşallah sağ salim kendisine ulaşırız diye ümit ediyoruz. Bu yönde gayretlerimiz devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda kendisine sağ olarak ulaşmayı ümit ediyoruz. Ailesi beklenti içerisinde, hepimiz beklenti içerisindeyiz. Olumlu bir netice almayı ümit ediyoruz. Bütün temennimiz bu. Bütün gayretimizi gösteriyoruz. Dua ediyoruz. İnşallah netice alacağız.